Hayırlı günler arkadaşlar. Aygün'ün mutfağına hoş geldiniz. Arkadaşlar ben kışlık makarna ve kayıtma yapacağım. Kayıtma bizim yörede yani etsiz mantı deniliyor. Ben bu e, hamurumu nasıl yapmışım, yufkalarımı nasıl açmışım sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle bir bardak yumurta, iki bardak su ve altı bardak da un ve bir tatlı kaşığı da e, tuz, bu şekilde hamurumuzu çoğaltabiliriz. Arkadaşlar bu şekilde hamurumuzu yoğurduktan sonra saçımızın büyüklüğünde kündeleri alıyoruz ve sert bir hamur olacak. Biraz dinlendirdikten sonra hemen yufkamızı açıyoruz. Yufkamızı açtıktan sonra en az üç milim kalınlıkta olacak ve saçta pişirirken arkadaşlar çok pişirmeyeceğiz. Çok hafif pişmeden kuruyacak şekilde yufkalarımızı ters düz yapacağız. Hemen indireceğiz. Ve indirdikten sonra eğer makineniz varsa benim gibi şöyle makineden makarnalarınızı geçireceksiniz. Makineniz yoksa da elde keseceksiniz. Benim şu anda e, makine makinem var gördüğünüz gibi. Ben makinemde yufkalarımı çok hafif pişirdiğim için, yani kuruyacak şekilde pişireceğiz. Bu şekilde makineden geçirebiliyoruz. Çok pişerse makineden geçmez arkadaşlar. Makinesi olan arkadaşlara söylüyorum. Fazla pişirirseniz makineden geçmez. Bu şekilde makineden pişirdikten sonra küçük küçük en az bir beş santim kadar küçük küçük keserek makarna şeklini vereceğiz. Bu şekilde devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Daha sonra e, kayıtmeleri nasıl kesiyoruz onu da sizinle paylaşmak istiyorum. E, kayıtme şekli e, üçgen olarak kesiyoruz ve en ilkin e, şöyle küçük küçük ince ince şeritlere kestikten sonra üst üste koyuyoruz. Zaten hamurumuz kuru olduğu için hamurumuz yapışmıyor. Sadece fazla pişirmediğimiz için bu şekilde üst üste koyarak kayıtmemizi kesiyoruz gördüğünüz gibi. Benim canım kızım sağ olsun yufkaları benim kızım açtı. Benim kollarımdan rahatsızım arkadaşlar. Önceki gibi artık yufka açamıyorum. Bir e, kas sıkışması var kollarımda. Fiziğe gidip geliyorum. O nedenle biraz sıkıntım var. Benim e, ilk defa benim kızımı açtırdım yufkaları. Ama gerçekten çok güzel açtı. Ellerine sağlık yavrum diyorum. Ee, bu şekilde bu da çorbalık olarak hani kestikten sonra e, aralarda kalan ufakları da çorbalık olarak e, o şekilde küçük küçük kesiyoruz. Bu şekilde üçgen keserek bunu da kayıtma yapıyoruz. Bizim yörede kayıtma diyorlar. Tabi başka yerlerde de buna etsiz mantı diyorlar. Yani mantı gibi pişiyor. İşte gördüğünüz gibi makarnalarımın ne kadar çok güzel olduğunu ve hepsinin de aynı eşit bir şekilde kesildiğini, makinede kesildiği için çok güzel pratik bir şekilde, şekilde kestiğimizi siz de görüyorsunuz. Allah'ım cümlemizi ağız tadıyla yedirmesini nasip etsin.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi eğer ki sizin de elinizde benim gibi böyle bir makineniz varsa, makarna kesme, makarna şekli veren makine, yufkalarınızı, yani bunu genelde arkadaşların çoğunda görüyorum. Genelde bunu hamur olarak erişte şeklinde yapıyorlar ama bu şekilde de güzel oluyor. Ama çok kurutmadan, dediğim gibi çok kurutursanız makine çekmiyor ama e, hamurken de yapılabiliyor. Böyle de yapılabiliyor. Ben böyle yaptım. Kurutması daha çok güzel olur. Erişteyi bizimkiler sevmiyor. Ama bu şekilde makarnasını yaptım. Bu şekilde de mantısını yaptım. Ee, Allah e, hepimize yedirmeyi nasip etsin. Kışlığımızda bu şekilde hazırlamış olduk. Arkadaşlar e, beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.